Merhaba arkadaşlar, ne diyor bu kupasının nasıl alındığını anlatacağım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İkinci bölgede dokunaç sistemine giriyorsunuz. Ne diyor bu kupası için Kütüğün şarkısı bölümüne giriyorsunuz. Buraya geldiğinizde devam. Burada şunu indirin. Bunu indirdikten sonra tutun. Bunu büyütüyorsunuz. Ağaca çeviriyorsunuz. Ağaç şarkı söylemeye başlıyor. Ağaç olduktan sonra bırakırsanız olmaz. Şarkı söylerken su tutacaksınız. Şu anda bildirim geldi. Ne diyor bu kupasını şarkı söylerken su tutarsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Kupa çözümü böyle. Başka bir kupada görüşmek üzere. Hoşça kalın.